Bu kim bu ya? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu kim bu?
Aa, yeni çıktı.
Halkın bunu.
E ya, halk gelir bir şeyler der. E, o zaman
Hemşerim, halkın bunu. Bedelini ağırladı. Senin uşağın, çoluk çocuğun yok.
elini elle hareket et.
Uşağın yok.
Var.
Uşağın askeri yok.
Hem de yanında bir sürü arka, bir sürü arkadaşları öldü.
otuz senedir mermi atmış. Mermi atmıştı.
Benim benim oğlum öyle yerlere gitti asker.
Sen o zaman bir sürü arkadaş yıl da bunu almış yolmuş buraya asker. Şimdi
İzliyorsunuz. Unutma, kurtuluş kendi ellerindedir. Kapitalist sistem var olduğu müddetçe sorunların ağırlaşarak devam edecektir. Erkek fark etmiyor, vergisini alıyor. Halk ise kuruş kuruş devlet vergisinin peşinden koşuyor. Ortaya çıkıyor. Ne yapıyorlar? Bunun bir yanında bir sürü...
Ya kardeşim P K K'ları bu Rize'de barındırmayın. Türkiye'de barındırma P K K'ya ya. Ne P K K'sı lan? Ulan! Bırak Rize lan! Bırak! Bırak!
Tamam, tamam, sakin.
Lan Selahattin Demirtaş! P K K'nın başkanıdır lan! Abi! Tamam, tamam canım, tamam. İşte bak ha ne güzel işte. Hayır, hayır. Tezgahını senin be! Rize gibi yerdesin lan! Seni çıkart!
İnfazı bir durmam lazım. Tamam, sen burada bir ceza almıyorsun ki infazı yansın.
Uğur. Biraz daha süreyim onu sikeyim çıktı ya. Tamam abi sen Harun orada geç.